Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yulicul leyle fin nehar ve yulicun nehara fil leyl. Allah geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. Ve sakhara şemse vel kamar. Güneşi ve ayı da Allah buyruğu altına almıştır. Kullun yecri li ecelin müsemma. Her bireri adı konmuş bir ecele doğru koşuyor. Zalikumullahu rabbukum. İşte bu Allah sizin Rabbinizdir. Şu nimetleri size yağdıran Allah var ya, sizin bildiğiniz, tanıdığınız Allah var ya, o sizin Rabbinizdir. O sizin yasa belirleyicinizdir. O sizin kanun yapıcınızdır. Lehul mulk. Mülk de O'nundur. Bütün mülk O'nundur. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ. Allah berisinde sizin kendilerine dua ettiğiniz şu aciz varlıklar var ya, yasalarını uygulamaya çalıştığınız varlıklar var ya, kendilerine toz kondurmamaya çalıştıklarınız var ya, Allah'ı küstürme pahasına kendilerini razı etmeye koştuklarınız var ya, مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Onların bu alemde kıtmir kadar bir mülkiyet hakları yoktur.
Kıtmir ne? Hurmanın çekirdeğinin üzerinde ince bir zar var. Ona kıtmir denir.
Bakın Allah diyor ki, şu sizin Allah berisinde yasalarını uygulama kavgası verdikleriniz, bunaldığınız, daraldığınız zaman yetiş ey falan ey filan diye yardıma çağırdıklarınız var ya, hurmanın çekirdeğinin üzerindeki küçücük zar kadar bile şu alemde onların bir mülkiyet yetkileri yoktur. İn ted'uhum, siz onları yardıma çağırsanız, la yesma'u duaekum, asla onlar sizin dualarınızı işitmezler. Sizin çağrınızı asla işitmezler. Velev semi'u, şayet işitseler bile mestecabu lekum, onlar asla size icabet edemezler. Bir de ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkikum. Allah Allah. Kıyamet günü onlar sizin şirklerinizi de reddedecekler.
Vallahi ya Rabbi, bu alçaklar bize tapındılarsa, bizi binane zannedip bunaldıkları, daraldıkları zaman yetiş ey falan ey filan diye bizi yardıma çağırdılarsa, biz kesinlikle bunu reddediyoruz. Bütün suç bu alçakların diye
sizin şirkinizi de yarın onlar reddedecekler. Şimdi toz kondurmadıklarınız var ya, yasalarını uygulama kavgası verdikleriniz var ya, yarın bakacaklar ki pabuç pahalı.
Hayır ya Rabbi, biz bu hainlere böyle bir şey demedik. Bunlar kendileri bizi putlaştırmışlar. Bizim haberimiz bile yoktu diyecekler.
Ve la yunebbi'uke mislu habir. Ve hiçbir varlık habir olan Allah gibi sizi bilgilendiremez.